Bugün Avusturya'da yaşanan tek bir güne mercek tutuyoruz. Ama bu sıradan bir gün değil. Bu, bir ülkenin iki farklı gerçeklik arasında nasıl bölündüğünü gözler önüne seren bir gün. Hadi hemen konuya girelim ama siyasetin sıcak koridorlarından değil, Viyana'nın buz gibi apartmanlarından başlayacağız. Düşünün, tam yirmi beş bin hane o sabah işte bu sayıyla gözlerini açtı. Sosyal medyada yankılanan bir söz var, o günkü ruh halini sanki tek cümlede özetliyor. Dondurucu bir kışa dondurucu bir başlangıç. Evet, olay tam olarak bu. Kasım ayının o soğuk sabahında başkentin ısıtma sistemi iflas edince yaşananlar. Ama işte bu ısınma krizi, yani o an yaşanan somut sorun aslında o gün Viyana sokaklarında olan bitenin sadece görünen kısmıydı. Buzdağının altı çok daha kalabalıktı. Yani bir yanda binlerce insan evinde donarken diğer yanda polis artan genç suçlarıyla, aile içi şiddetle, sokak soygunlarıyla, yani bir sürü acil sorunla boğuşuyordu. Şehir adeta kaynıyordu, gündelik hayatın getirdiği çok ama çok gerçek endişelerle yüzleşiyordu. Peki, halk sokakta bütün bu gündelik dertlerle boğuşurken ülkeyi yönetenler yani liderler neredeydi? İşte işin ilginçleştiği yer de tam olarak burası. Çünkü sokaktaki gerçeklikle sadece birkaç kilometre ötede yaşananlar arasında inanılmaz bir uçurum vardı. Cevap basit. Onlar tarih yazmakla meşguldü. Evet, yanlış duymadınız. Peki bu ne anlama geliyordu? Hadi bakalım. Avusturya siyaseti yıllardır iki büyük partinin etrafında döner. Ama onlar bu geleneği yıkıp adına Zuckerl koalisyonu dedikleri bir şey kurmaya çalışıyorlardı. Zucker, Almanca'da şeker demek. Partilerin renklerinden dolayı böyle bir isim takılmış. Ve bu modern Avusturya tarihinde daha önce hiç denenmemiş üç partili ilk ulusal koalisyon denemesiydi. Ve Viyanalıların soğukla boğuştuğu işte o gün bu tarihi koalisyon için çok önemli bir adımdı. Haftalardır süren gizli saklı ön görüşmeler bitmiş, artık masaya oturulmuştu. Ülkeyi kimin nasıl yöneteceğine dair resmi ve oldukça riskli pazarlıklar resmen başlamıştı. Peki masadaki bu üç parti kim? Birbirlerinden ne kadar farklılar ve ne istiyorlar? Çünkü bu, ülkenin geleceğini belirleyecek tam bir siyasi bilek güreşiydi. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, bir tarafta muhafazakar Ö V P var, onların derdi istikrar ve ekonomi, diyorlar ki yeni vergi getirmeyin. Diğer yanda sosyal demokrat S Ö P, sosyal adalet diyor, kiralara talan getirin, harcama yapın. Bir de liberaller yani NEOS var, onlar da reform ve şeffaflık istiyor, bütçe açığı olmasın diyorlar. Gördüğünüz gibi her birinin kırmızı çizgileri var.
Şimdi soracaksınız, bu kadar zıt kutup nasıl bir araya geliyor? İşte onları birleştiren tek bir ortak nokta var, o da ortak bir düşman. Aşırı sağcı F P Ö'yü iktidardan uzak tutma isteği. Aslında bütün bu koalisyonun tutkalı bu diyebiliriz. Ama bu ortak korku diyelim, tek başına yeterli olacak mı pek sanmıyorum. Çünkü iş en temel, en kritik konuya yani paraya gelince işte orada yollar tamamen ayrılıyor, tam bir çarpışma rotasındalar. Bu iki vizyon arasındaki farkı daha net göremezdik herhalde. S P Ö diyor ki halk zor durumda, daha fazla harcayalım, sağlığa para ayıralım, kiraları donduralım. Ö V P ve NEOS ise tam tersini söylüyor. Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım, daha az harcayalım. Sıkı bütçe, vergi yok, kemer sıkma. Yani biri gaz derken diğeri fren diyor. İşte bu noktada hikayenin başına dönüyoruz. Hani o Viyana'daki soğuk daireler vardı ya, işte bu üst düzeydeki siyasi kavganın Avusturyalıların gündelik hayatını nasıl etkilediğini tam da burada görüyoruz. O günlerde bir gazetecinin söylediği bir söz var ki durumu mükemmel özetliyor. Koalisyon bütçe açıklarını tartışırken halk kışı nasıl atlatacağının derdinde. İşte bu, siyasilerin gündemiyle halkın gündemi arasındaki o tehlikeli kopukluk tam olarak bu. Çünkü o kağıt üzerindeki rakamlar, bütçe açıkları, vergi oranları bunlar soyut şeyler değil. O rakamlar sizin evinizi ısıtıp ısıtamayacağınızı, faturalarınızı ödeyip ödeyemeyeceğinizi belirliyor. Hükümetin bu gerçek sorunlara bir çözüm bulup bulamayacağını gösteriyor. Ve tüm bu hikaye bizi tek bir büyük soruyla baş başa bırakıyor. Bu tarihi şeker koalisyonu, kendi aralarındaki siyasi oyunları bir kenara bırakıp halkın gerçek sorunlarına odaklanabilecek mi? Yani o soğuk sabaha uyanan binlerce insan için gerçekten bir çözüm üretebilecekler mi? İşte asıl mesele bu.